Hepsiburada İş Ortağım Satıcı Paneli'ne hoş geldiniz. Hepsiburada İşOrtağım Satıcı Paneli'nde yedi farklı kategori yer almakta. Her kategori başlığının üzerine geldiğinizde ilgili kategorinin alt kategorileri bulunmakta. Ana sayfa ile tüm alanların özetlerine ulaşabilirsiniz. Şimdi ise bu alanların detaylarını birlikte inceleyelim. İlk kategorimiz olan katalog içerisinde aksiyon bekleyen ürünler, ürün ekle ve görsel galeri alt sekmeleri yer almakta. Ürünlerinizi ürün ekleye tıklayarak katalogtan tek veya toplu şekilde ekleyebilirsiniz. Hepsiburada tekli katalog yapısını benimseyen bir alışveriş platformudur. Bu nedenle Hepsiburada da hali hazırda satışta olan ürünleri katalogtan ürün ekleyerek satışa açabilirsiniz. Hepsiburada da var olmayan yeni bir ürün eklemek istiyorsanız tek ürün ekleme, Hepsiburada da var olmayan aynı kategoride birden fazla ürün eklemek istiyorsanız toplu ürün ekleme yöntemini kullanabilirsiniz. Görsel galeri. Görsel galeriye tıklayarak ürünlerinizin görsellerini yükleyebilirsiniz. En az beş yüze beş yüz, en fazla iki bin beş yüze iki bin beş yüz boyutunda P N G, J P G, JPEG ve WebP formatındaki görsellerinizi yükleyebilirsiniz. Aksiyon bekleyen ürünler. Aksiyon bekleyen ürünlere tıklayarak tek ya da toplu olarak eklediğiniz ürünlerle ilgili aksiyonlara ulaşabilirsiniz. Eklediğiniz ürünler ilk olarak kontrol aşamasında sekmesinde görüntülenecektir. Satıcıdan aksiyon bekliyor sekmesinde ise düzeltilmesi gerekenler ve katalogda olabilecek ürünler listelenir. Envanter. Envanter ile mağazanızda satışa açık, satışa kapalı ya da kilitli ürünlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Envanterdeki ürünlerinizi hızlı ve kolay bir şekilde satışa açıp kapatabilirsiniz. Aynı zamanda satış ve ürün bilgilerinizi de bu alandan güncelleyebilirsiniz.
Sipariş. Sipariş sekmesinin altında yer alan sipariş yönetimi ile müşterilerinizden gelen siparişlerinizi yönetebilirsiniz. Müşteri talepleri ile ise müşterilerinizden gelen iade, değişim, iptal gibi talepleri görüntüleyebilirsiniz. Muhasebe. Muhasebe başlığına tıklayarak hak ediş, kayıtlar, faturalar, ekstreler, finansal performans, fatura taleplerim ve e-faturama ulaşabilirsiniz. Kampanya. Kampanyalara tıklayarak kendi kampanyanı oluştur, kampanyalar, teklifler ve kuponlara ulaşabilirsiniz. Rota. Rota başlığına tıklayarak özet, canlı performansı, ürün analiz, öneriler ve raporlar alanına ulaşabilirsiniz.
Reklam. Reklama tıklayarak reklam yönetimi, sponsorlu marka reklamları, Facebook performans reklamları, sponsorlu ürün reklamları ve influencer reklamlarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda satıcı paneli sağ üstte yer alan canlı yardım, yardım merkezi, sıkça sorulan sorular, mağaza yönetimi, satıcı öner, akademi, çözüm ortağı ve entegrasyon alanlarına ulaşabilirsiniz. Hesabım ile bilgilerim, ayarlarım, belgelerim, kullanıcı yönetimi, teslimat profillerini görüntüleyebilirsiniz. Son olarak müşterilerinizden gelen soruları müşteri sorularını tıklayarak inceleyebilirsiniz. Yaptığımız tüm duyurulara ve etkinliklere ulaşmak için bizleri akademiden, YouTube ve Instagram Hepsiburada İş Ortağım hesabımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.